Ekonomi durumumuzu öğrenebilir miyim?
Vallahi ekonomi durumu çok berbattır.
Neden çok berbat?
Vallahi bilmiyorum ki, görüyorsun kimse geçinemiyor ama Cumhurbaşkanımız diyor zaten ki herkes toktur diyor zaten. Öyle bir şey de yoktur. Kimse tok değil.
Peki asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Vallahi asgari ücreti ben az önce sordum arkadaşa. Diyor asgari ücretin bir altı ne kadar üç, üç milyar dört milyar çalışıyorum. Ya diyorum böyle bir şey var mı ya? Ama lafa geldi mi asgari ücret de veriyoruz. Kimse asgari ücret de vermiyor bunu.
Peki asgari ücretle çalışsaydınız geçiminiz olur muydu?
Kesinlikle olmaz. Yani şu anda en düşük bir asgari ücret on milyar olması gerekiyor. En düşük o da. Mesela örneğin diyeyim asgari ücret iki milyar iki yüz müydü? Öyle bir şeydi galiba. Yoksa en eskisini söyleyeyim. iki bin iki yüz öyle bir şeydi, öyle bir şeydi. Mesela bir gidip bir kilo pirinç alıyordu. dört beş milyon paradır. Şimdi yirmi milyon para oldu. Onu çarparsan on milyar olması gerek. Geçinmek için en az asgari ücret on milyar, o da zar zor şartlarda alacak, yaşayacaksın o da. Yani mümkün değil ki on milyar yeter bir altı yedi çocuk bir aile. Ama bunu Cumhurbaşkanı çok iyi bilsin. Fakir insan çoktur. Ben marketlere dikkat ediyorum. Gelip en çürük domatesi, biberi alıyor. Ama ona soruyor diyor valla zengin, herkes zengindir, aç kimse yoktur. Doğru söylüyor. Çünkü kendisi tok olduğu için kimse aç değildir. Ben de tok olsam benden kimse aç değil.
Peki mevcut hükümetten memnun musunuz?
Yok vallahi ben memnunum. Vallahi bu seçimde de hem Cumhurbaşkanı oyumu verdim, belediye başkanı da oyumu verdim, hem milletvekiline de oy verdim ama yemin ederim verdiğimize pişman olduk yani. Onu da söyleyeyim. Şu anda bu hükümetin derdi, sıkıntısı Suriye'dir. Suriye ne yapalım? Ev mi yapalım? İş mi yapalım? Efendim on sene önce Suriyeliler yoktu. Bütün işler Suriyeli. Sen on sene önce Suriyeli mi vardı Türkiye'de sanki? Bütün işi yine Türkiye vatandaşı yaptı ya. Biz Türkiye vatandaşı bırak. Birinci, üçüncü. Bizi en sonuncu şey yaptı ya. Biz vatandaş değiliz. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı ben değilim. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı şu anda Suriye'de. Biz değiliz ha. Kesinlikle biz değiliz. Vatandaş Suriye'dir. Bana gelsen sen hangi vatandaş abi diyeceğim ben bilmiyorum. Suriyeliler geldiğinden beri ben hangi vatandaş olduğumu ben bilmiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'yim ama hangi vatandaş olduğumu ben bilmiyorum. Benim başbakanım kimdir ben bilmiyorum. Cumhurbaşkanım kimdir bilmiyorum. Milletvekilim kimdir ben bilmiyorum. Çünkü görmedik onları. Hep Suriyelilere yaptı bunlar. Hep Suriyeliler elinde tuttu. Efendim gidiyorsun Suriye'ye ev yapıyorsun, şey yapıyorsun ama kendi halkına yapmıyorsun. Bir bakıyorsun bir tane uzman çavuş şey, şey diyor. Allah rahmet eylesin onları. Evine bakıyorsun hep gece kondudur ya. Gece kondu ya daha bir tola atma, birinci kat daha yapmamış tola var işte ya. Ama Suriye'ye bakıyorsun efendim iki yüz üç yüz metre iki katlı ev yapıyor. Yanında bir bahçe yapıyor. Efendim domates, biber yapsın, geçinsin yani. Öyle bir şey var mı ya? Bir halkını geçindir, bir halkına sahip çık ya. Yani sen on senedir halkını bırakmışsın ya. on senedir halkını bırakmış yani.
Peki hükümet diyor ki iki bin yirmi üçte enflasyon kalkacak. İnanıyor musunuz?
Yok şimdi biliyorsun onlar kafasına göre iki bin üç hem indiriyor hem kaldırıyor. Ya sana bir seçim gelsin iki bin yirmi üçte şu anda altınlar uçmaya başladı yine. Dolar uçmaya dedi. Bak seçime bir iki kala, üç dört ay kala bak nasıl düşürüyor. Çünkü mecbur düşürecek. Düşüremezse kendisi de biliyor gideceğini. Yani bunu diyordu. Bak halkım diyor ki bana yeter dediği zaman ben yeter diyeceğim. Ama halk sana diyecek yeter. Bunu iyi bil. Gerçekten ona yeter diyecek bu sefer. Bak bu Cumhurbaşkanı seçimde yine ben ona verdim ama bu sefer vermeye niyetim kesinlikle yoktur, vermem de.
Ulan yıllardır çeyiz veriyoruz. Sanki şimdi kendimi bildim bileni içindeyim.
Ha?
Hani Osman Ören'i arıyorsun, Osman Ören'e bir sıkıntım var, bir derdim var. Osman Ören'i arıyorsun, telefonunu reddediyor. İl başkanına çıkıyorsun, il başkanıyla konuşmak istiyorsun. İl başkanı seninle yani konuşana kadar seni yani böyle rencide ediyor. Bugün işsizsin, oranın üyesisin, oranın yani her şeyine koşan bir insansın. Sen ona uğruyorsun, adam seni kapıda reddediyor ya. Adam senin telefonunu reddetmiş. Şu an Osman Ören'i arayayım, benim telefonumda kaydı var, arayayım, reddetmiş. Böyle bir vatandaşı yani ne reddediyorsun?
Ama seçim yaklaştı.
He?
Zaman e, örnek beş altı ay sonra sen bak onlara. Biz onların babaları olacağız, anneleri olacağız, amcaları olacağız, dayıları olacağız.
Siirt
Sen neredesin, nasıldır? Hani bir an ne diyor? Sen neredeydin? Bir adam söylüyor da biz de o, o devre düşeceğiz. Sen neredeydin?
Siirt valiliğine gidiyorsun. Vali beyle bizzat ben görüşüyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Bin kere ben iş istemişim ondan. Benim durumumu da biliyor, halimi de biliyor. İş yok, iş yok. Bakıyorsun belediye doludur. Bakıyorsun her yere bir tane sokuyor. Kim koyuyor o zaman onun torpili var. O para yediriyor. Benim gücüm yok, ben para yedireyim. Hepsi de buradadır, gelsinler. Ben açık sözlüyüm. Şimdiye kadar ben ona oy veriyordum. Her zaman da arkalarındaydım. Her zaman da gidiyordum, geliyordum ama bakıyorum şu an ben çocuğuma bakamıyorum. Kapısına gidiyorum, beni kapısından yani böyle telefonla konuşuyorsun. Bazen yanına gidiyorsun, ya bizi bunalttınız ya bunalttık var, vatandaşın derdi var. Vatandaş sen orada oturuyorsun. Geliyoruz yanına bile bile sen bizi bizi dinleyeceksin, sen orada o zaman oturma.